Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir şekilde pamuk gibi yumuşacık nefis bir açma tarifi hazırladım. Şimdi sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına başlıyorum. Hamurum için ilk olarak bir paket instant maya ile iki yemek kaşığı şekeri yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine bir su bardağı ılık su, bir su bardağı da ılık süt ekledim. Maya ve şekerin erimesi için spatulamla güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir tane yumurtanın akını ekliyorum. Sarısını açmaların üzerine sürmek için kenara ayırdım. Şimdi önceden elemiş olduğum unumu azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ekledim ve hamurun çok fazla elime yapışmaması için hamur yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırıyorum. Ben bu tarifte toplamda beş su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitreliktir. Yine her zaman olduğu gibi açıklama kısmına kullanmış olduğum bütün malzemeleri ekliyor olacağım. Dilerseniz oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Hamurum yoğunlaşmaya başladıktan sonra spatulayı kenara aldım ve bu şekilde elimle yumruklaya yumruklaya hamur tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru güzelce yoğurduktan sonra toparlıyorum. Hafiften ele yapışan olabildiğince yumuşacık kıvamda bir hamur hazırladım. Şimdi hamurun üzerini bir streç filmle temizle bir bezle örterek oda sıcaklığında hamur iki katına çıkıncaya kadar mayalanmaya bırakıyorum. Hamurun mayalanma süresi bulunduğu ortamın sıcaklığına göre değişiklik gösterebilir. Eğer sizin aceleniz varsa hamuru elli derece ısıtmış olduğunuz fırında mayalandırabilirsiniz. Yarım saat içerisinde mayalanacaktır. Benim hamurum oda sıcaklığında bir saatte mayalandı. Şimdi hamurun maya kokusunu almak için elimle toparlıyorum. Sizlerin de bu işlemi mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Hamur mayalandıktan sonra hamuru toparlarsanız yaptığınız hamur işinden maya kokusu ve maya tadı almazsınız. Hamuru toparladıktan sonra tezgahımın üzerine aldım ve yuvarlak bir form vererek ortadan ikiye kesiyorum.
Bu tarifte sadece iki beze ile bir tepsi dolusu pamuk gibi yumuşacık açmalar hazırlıyoruz. Çok pratik, çok kolay bir tarif. Sizlerin de bana güvenerek bu tarifi mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Dilerseniz bu açmanın hamurunu akşamdan yoğurup hiç mayalanmasını beklemeden buzdolabına kaldırabilirsiniz. Sabaha kadar hamur buzdolabında beklerse sabahta diğer işlemleri yapıp kahvaltılarınıza bu açmayı hazırlayabilirsiniz. Ben bezelerimi hazırladıktan sonra bir tanesinin üzerini streç filmle örterek kenara aldım. Kalan bezenin altına üstüne biraz un serpiştirdim ve merdane ile dikdörtgen bir şekilde açmaya başladım. Zaten hamurumuz o kadar yumuşacık bir kıvamdaki kolaylıkla açılıyor. Hamuru açarken yapışma olmaması için ara ara üzerine az miktarda un serpiştirebilirsiniz. Fakat kesinlikle çok fazla un serpiştirmeyin. Eğer hamuru una doyurursanız hamurun kıvamı bozulabilir. Ben kısa süre içerisinde ilk bezemi dikdörtgen bir şekilde açtım. Daha sonra üzerine sürmek için yüz gram tereyağını eritmiştim. Tereyağını yufkanın her yerine gelecek şekilde fırça ile güzelce sürüyorum. Ben tarifimde tereyağı kullanmayı tercih ettim. Dilerseniz sizler aynı ölçüde margarin de kullanabilirsiniz. Açtığım yufkanın her yerine tereyağını sürdükten sonra bir kenarından içe doğru katlıyorum ve katladığım bölüme de tereyağı sürüyorum. Daha sonra diğer tarafını da içe doğru katlıyorum ve katlamış olduğum her bölüme mutlaka tereyağı sürüyorum. Bu sayede açmamız kat kat oluyor. Açtığım yufkayı kare şeklinde katladım. Şimdi tabağımın içerisine alarak buzdolabına kaldırıyorum ve ikinci bezeyi de aynı şekilde açıp hazırlamaya devam ediyorum. Bezenin üzerindeki kabarcıkları görüyorsunuz. Bu hamurumuzun ne kadar kaliteli olduğunu gösteriyor. Hamuru ilk olarak şöyle elimle biraz açtım. Daha sonra da merdane ile açmaya devam ediyorum.
Sizler de tarifimi tam da buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tariflerimden anında haberdar olursunuz. Ayrıca beğendiğiniz tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşarak benim daha fazla kitleye ulaşmam için bana yardımcı olmuş olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hemen ikinci bezeyi de hızlı bir şekilde açtım ve tekrar katlıyorum. Şimdi bu bezeyi dolaba kaldıracağım. İlk hazırlamış olduğum bezeyi de dolaptan alarak ikinci açma işlemine devam edeceğim. Hazırladığım ikinci bezeyi dolaba kaldırıyorum ve ilk bezenin altına üstüne biraz un serpiştirerek elimle açmaya başlıyorum. Elimle biraz açtıktan sonra merdane ile açmaya devam ediyorum. Hamuru dolaba kaldırdığımız için arasına sürdüğümüz tereyağı dondu. Bu sayede kolaylıkla açılıyor. Merdane ile hamuru çok kısa süre içerisinde dikdörtgen bir şekilde açtım. Şimdi üzerine serpiştirmek için yüz gram kaşar peynirini rendelemiştim. Bir kasede lor peynirim vardı. İki peyniri karıştırdım ve açmış olduğum hamurun her yerine gelecek şekilde serpiştiriyorum. Ben tarifimde iki peyniri karıştırarak kullanmayı tercih ettim. Dilerseniz sizler sadece kaşar peyniri veya sadece lor peyniri kullanarak da bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Açtığım hamurun her yerine gelecek şekilde peyniri serpiştirdikten sonra şimdi rulo şeklinde sarıyorum. Daha sonra da parmağımla ölçerek üç parmak kalınlığında kesiyorum. Rulo şeklinde sarmış olduğum hamuru sekiz eşit parça olacak şekilde kestikten sonra altına yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine alıyorum ve diğer hamuru da aynı şekilde açıp hazırlamaya devam ediyorum.
Ben ikinci hamuru hazırlarken sizlere de küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımdan birçok tarife ulaşabilirsiniz. Poğaça tarifleri, börek tarifleri, kete tarifleri, kurabiye tarifleri, turşu tarifleri ve aklıma gelmeyen birçok tarife ballı lezzetler yazıp aratırsanız kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Tariflerimin hepsini güvenle deneyebilirsiniz. Beğenmediğim hiçbir tarifi yayınlamıyorum. Hemen ikinci hamurumu da açtım. Artan peyniri üzerine serpiştirdikten sonra rulo şeklinde sarıyorum ve yine üç parmak kalınlığında kesip fırın tepsisinin içerisine alıyorum. Açmalarımı hızlı bir şekilde hazırlayıp tepsinin içerisine aldıktan sonra üzerine elimle hafiften bastırıyorum. Daha sonra da üzerini ince bir bezle örterek oda sıcaklığında yirmi dakika tepsi mayası için bekletiyorum. Bu tür açma poğaça tariflerinde tepsi mayası çok önemlidir. Sizlerin de bu aşamayı mutlaka atlamadan yapmanızı tavsiye ediyorum. Ben açmalarımı oda sıcaklığında yirmi dakika beklettim. Şimdi üzerine sürmek için bir tane yumurta sarısı ayırmıştık. Yumurta sarısının içerisine bir tatlı kaşığı süt ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra açmaların üzerine sürüyorum. Bu arada fırınımı da ısınması için yüz doksan dereceye ayarladım. Açmalarımı önceden ısıttığım alt üst ayardaki yüz doksan derece fırında pişireceğim. Açmaların yumurta sarısını sürdükten sonra üzerine biraz da mavi haşhaş serpiştiriyorum. Daha sonra da pişirmek için fırınıma götürüyorum. Açmalar fırında nar gibi kızarıncaya kadar pişirdim. İnanılmaz lezzetli kat kat bir açma oldu. O kadar lezzetli oldu ki ben açmaların biraz soğumasını bekleyinceye kadar eşim dayanamayıp bir tanesini aldı. Açmaların ne kadar kat kat yumuşacık olduğunu şöyle sizlere yakından göstermek istiyorum. İçinin katlarını görüyorsunuz. Pamuk gibi de yumuşacık oldu. Hemen bölerek iç dokusunu da sizlere yakından gösteriyorum.
İçinin katlarına bakar mısınız? Muhteşem bir açma tarifi oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir güzel tarifin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.